Yıldız tutuşmasıydık, pembeye çalan yüksek dağ doruklarında. Işıkla yanan, dönerek süzülen alıcı kuş. Göz kırparken yüz binlerce ateş böceği, milyonlarca yıldıza, alevi kor kuru otlarla tutuşan, körpecik kanatları borana çarpan, öbek öbek karanfiller tutuşturmuştuk aldırmadan tipiye, tutuşmuştuk göklerde. Pembeye çalan masumluğumuzda, boyanırken çorak topraklarda, kırmızı karanfiller sarmaşıklar içinden. Delmişliğimiz vardı taştan kayaları uçurum oyuklarından. Işıkla yıkanan, ışığa kök salan, ışığa parlayan yıldız tutuşmasıydık. Pembeye çalan yüksek dağ doruklarında, ışıkla yanan. Sevgi Erol Öcal, beş Şubat iki bin yirmi iki.